Maç başlıyor. Şaban. Furkan'ı geçti top. Şimdi Yosef Yeşilmen orta alanda. Cicero topla buluşuyor. Ara pasını düşündü. Sol tarafa doğru Dimov koştu. Dimov'un müdahalesi son derece kritik ve korner. Şanlıurfaspor geliyor. Tony Silva indirdi şimdi. Yosef Yeşilmen. Yosef, Yosef karşı karşıya. Geriye doğru çıkardı Yosef. Ve Denizlispor ani hata başlayabilir. Yosef. Furkan şimdi uzun oynuyor. Anvar Albaraki. Anvar topu aldı ceza sahasında. Anvar vuruyor üstten dışarıda. Aynı dakika içinde iki kalede de önemli pozisyonlar. Topun karşısında sadece onu bir adım daha geriye çekti Koray Gençerler. İşaret geldi, Kıvanç sol tarafa doğru oynuyor. Şimdi sert şut üstten dışarı gidiyor. Şaban. Şaban vurdu, üstten dışarı gidiyor. Alkışlar Şaban'a. Şanlıurfa'da GAP Arena'da. Tony Silva. Tony Silva. Şimdi ara pasını yapıyor, başarılı. Sağ tarafta Kıvanç boş, ona doğru Kıvanç. Ceza sahasına doğru girdi. Çıkardı şimdi Yosef Yeşilmen. Top boşta, bir vuruş İsmail. Bir vuruş İsmail. Edinho vuruyor İsmail Şahmalı. Hadi kullanın diyor Koray Gençerler. Edinho geldi. Edinho vurdu. Düz direkten geri geliyor. Edinho direkten geri geldi. Tekrar kaldırıyor topu ceza sahasına doğru. Bir offside kararı verdi öyle tahmin ediyorum ki ama yardımcıdan bayrak kalkmadı. Yosef sağ tarafta Tony Silva'yı düşünüyor. Kerem karşısında Tony Silva ilk hamleyi yaptı. Düzeltti topu, Tony Silva geliyor. Tony Silva baktı kaleye. Tony Silva sağ ayağıyla. Tony Silva yandan dışarıda. Tony Silva. Şimdi orta geliyor. Kafa vuruşu var be! Gol! Edinho topu alana gidiyor. Şanlıurfaspor bir, Denizlispor sıfır. Edinho. yetmiş ikinci dakika işte bu gol sonrasında Şanlıurfaspor bir sıfır öne geçiyor. Mustafa Aşan. Edinho gidemedi. Şimdi top boşta kaldı. Abdülkadir gole gidiyor. Karşı karşıya. Abdülkadir vurdu, top yanarlarda. Mutlak bir gol pozisyonu ters tarafta da Tony Silva bomboştu. Leandrinho sol tarafa doğru. Şimdi o noktadan bir orta. Dimov tek yumrukta uzaklaştırıyor Fevzi. Veli doldurdu ceza sahasına doğru. Diğer Veli, Şanlıurfasporlu Veli, ardından Onur Akbay. Gözler maçın hakeminde Koray Gençerler oyunu bitiriyor. Maçın sonucu Şanlıurfaspor bir, Denizlispor sıfır.